Dukan diyeti Fransız bir doktor olan Doktor Pierre Dukan tarafından geliştirilmiş protein bazlı bir diyettir. 4 evreden oluşan bir diyet türüdür. Diyet takibi esnasında bu 4 evreye çok dikkatli uyum sağlamanız gerekir. Bunun yanı sıra bu diyetin bu kadar popüler olmasının en büyük sebebi de çok hızlı kilo verilmesine sebep olmasıdır. Tabii birçok popüler diyet hızlı kilo verdirir ama özellikle Dukan diyeti ilk evrelerinde çok hızlı kilo kaybına neden olduğu için Türkiye'de de tüm dünya ülkelerinde de çok popüler olmuştur. 4 evreden oluşan protein ağırlıklı beslenmeye dayanan Dukan diyetini herkesin yapması elbette ki sağlıklı değildir. Özellikle metabolik hastalıkları olan diyabet, şeker hastalığı yani ve buna benzer böbrek hastalıkları gibi metabolik hastalıklar ya da diğer hastalık risklerini taşıyan kişilerin uygulaması çok sakıncalı. Çünkü direkt protein ağırlıklı ve tek tip beslenmeye dayalı bir beslenme türü olduğu için ve ani kilo kayıpları sağladığı için metabolik hastalıkları olan kişilerde kullanılması oldukça tehlikeli olabilir.